Arkadaşlar, anlatacaklarım var. Enerji verimliliği önemli. Ürün güvenliği kadar. Gördüğünüz gibi arkamda birçok ürün duruyor. Hepsinin kendine özel bir etiketi bulunuyor. Buzdolabı, aspiratör, çamaşır makinesi, televizyon, klima ve hatta bulaşık makinesi. A sınıfı olanlar. İşte onlar verimli. A artı A'dan iyi, A artı artı ondan iyi. Ürün alırken ekonomiye elbette dikkat etmeli. Zaten buna yarıyor enerji verimliliği. Hem verimli ürünlerde doğaya da fayda var. Az enerji tüketirsek ağaçlar da rahatlar.
Yıkayınca musluğu hemen kapatırım. Suyu boşa akıtmam. Ben tasarruf yaparım. Banyodan çıkınca lambayı hemen kapatırım. Gereksiz ışık yakmam. Ben tasarruf yaparım. Ellerimi yıkayınca musluğu hemen kapatırım. Suyu boşa akıtmam. Ben tasarruf yaparım. Banyodan çıkınca lambayı hemen kapatırım. Gereksiz ışık yakmam. Ben tasarruf yaparım.
Arkadaşlar, anlatacaklarım var. Enerji verimliliği önemli. Ürün güvenliği kadar. Gördüğünüz gibi arkamda birçok ürün duruyor. Hepsinin kendine özel bir etiketi bulunuyor. Buzdolabı, aspiratör, çamaşır makinesi, televizyon, klima ve hatta bulaşık makinesi. A sınıfı olanlar. İşte onlar verimli. A artı A'dan iyi, A artı artı ondan iyi. Ürün alırken ekonomiye elbette dikkat etmeli. Zaten buna yarıyor enerji verimliliği. Hem verimli ürünlerde doğaya da fayda var. Az enerji tüketirsek ağaçlar da rahatlar.
Yıkayınca musluğu hemen kapatırım. Suyu boşa akıtmam. Ben tasarruf yaparım. Banyodan çıkınca lambayı hemen kapatırım. Gereksiz ışık yakmam. Ben tasarruf yaparım. Ellerimi yıkayınca musluğu hemen kapatırım. Suyu boşa akıtmam. Ben tasarruf yaparım. Banyodan çıkınca lambayı hemen kapatırım. Gereksiz ışık yakmam. Ben tasarruf yaparım.
Arkadaşlar, anlatacaklarım var. Enerji verimliliği önemli. Ürün güvenliği kadar. Gördüğünüz gibi arkamda birçok ürün duruyor. Hepsinin kendine özel bir etiketi bulunuyor. Buzdolabı, aspiratör, çamaşır makinesi, televizyon, klima.
Enerji verimliliği nedir? Enerji ürettiğimiz kadar nasıl harcadığımız da bir o kadar önemlidir. Sonuçta harcanmayan enerji hiç üretilmemiş enerji olur. O zaman enerjiyi akıllıca kullanmalıyız. Mesela televizyonu izlemiyorken kapatabilir, odamızdan çıkarken ışığımızı söndürebiliriz. Güneşli bir günde perdeleri açarak doğal ışıktan faydalanabiliriz. Eski ampuller yerine daha az enerji harcayan enerji harcayan ampullerle değiştirelim. Ayrıca telefonumuz şarja takılıyken şarj, e, siz onu kullanmadı, kullanmadığınızda bile o yine enerji harcar. Şarjı dolduktan sonra prizden çıkarmayı lütfen unutmayalım. Buzdolabının içine çok sıcak bir yemek koymak ve kapısını, kapağını açık tutmak buzdolabının soğutmak için daha çok enerji harcamasına neden olur. Ayrıca kağıdın üretimi sırasında da enerji harcanmaktadır. Bir kağıdın iki tarafını da kullanalım. Su çok değerli bir varlıktır. Suyun musluktan akabilmesi için çok enerji gerekir. Biraz tasarruf edebilmek için kısa duşlar almalı. Dişimizi fırçalarken musluğu açık bırakmamalıyız. Çamaşır makinesini otuz dereceye ayarlamalıyız ve çamaşırlarımızı kurutma makinesi yerine asarak kurutmalıyız. Daha az enerji harcamamız, daha, daha çok enerji harcamamızı önler.
Enerji verimliliği kullanan enerji verimliliği kullanarak doğayı koruyabildiğiniz gibi tüketirken bilinçli davranarak ailenizin harcamalarını da azaltabilirsiniz.
Arkadaşlar, anlatacaklarım var. Enerji verimliliği önemli. Ürün güvenliği kadar. Gördüğünüz gibi arkamda birçok ürün duruyor. Hepsinin kendine özel bir etiketi bulunuyor. Buzdolabı, aspiratör, çamaşır makinesi, televizyon, klima ve hatta bulaşık makinesi. A sınıfı olanlar. İşte onlar verimli. A artı A'dan iyi, A artı artı ondan iyi. Ürün alırken ekonomiye elbette dikkat etmeli. Zaten buna yarıyor enerji verimliliği. Hem verimli ürünlerde doğaya da fayda var. Az enerji tüketirsek ağaçlar da rahatlar.
Yıkayınca musluğu hemen kapatırım. Suyu boşa akıtmam. Ben tasarruf yaparım. Banyodan çıkınca lambayı hemen kapatırım. Gereksiz ışık yakmam. Ben tasarruf yaparım. Ellerimi yıkayınca musluğu hemen kapatırım. Suyu boşa akıtmam. Ben tasarruf yaparım. Banyodan çıkınca lambayı hemen kapatırım. Gereksiz ışık yakmam. Ben tasarruf yaparım.